Ebu Hanzala adıyla bilinen Halis Bayancuk Sakarya Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor. Hakkında hiçbir somut bilgi, eylem, silah, hiçbir şey yok. Şimdi biz birilerini hapiste tutmak istiyorsak biz buna çok kolay gerekçe bulabiliriz. İhanet olur, işbirliği olabilir, iltisak olabilir, beşinci kol faaliyeti olabilir.
Hani denilse ki bu adam işte şurada bir patlama yaptı veya şurada bir patlama yapıldı, emri veren bu kişidir veya işte şöyle bir eylemin içerisine dahil oldu. Bugüne kadar kürsüye çıkıp insanlara dini anlatmaktan başka hiçbir şey yapmadı.
Ne yapıyor bu adam? Bu adam davetçi, bu adam hatip, bu adam vaiz, bu adam İslami tebliğ yapıyor. Ya IŞİD'çi olduğunu nereden çıkarttınız? IŞİD'çi ise bu adamın bir yerlere emir vermesi lazım. Bombalayın, öldürün, kaçırın, sabotaj yapın.
Ortaya koymanız lazım. Siz öyle kolay mı? Bir insan alıyorsunuz, kaç yıldır içeride. Kaç yıldır içeride ve hücrede tek başına bırakıyorsunuz. Bakın tek başına kalıyor. Bu zulüm değil mi?